Kıymetli misafirler. Bu güzel ambiyansın hazırlanmasında emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. Ve konuşmalarını yapmak üzere ev sahipliğimizde Deva Partisi Denizli İl Başkanımız Sayın Bekir Kırar Bey'in kürsüye teşriflerini arz ediyorum alkışlarınızla.
Sayın Genel Başkanım, değerli milletvekilimiz, Denizli Büyükşehir Belediye Başkan adayımız ve Denizli'nin ilçelerinin belediye başkan adayları, sivil toplum kuruluşu temsilcilerimiz ve basınımızın güzide temsilcileri. Deva Partisi Denizli Teşkilatımızın düzenlemiş olduğu iftar etkinliğine hepiniz hoş geldiniz, şerefler getirdiniz. Ekonomik olarak çok zor günlerden geçtiğimiz bu günlerde Ramazan ayının gelmesiyle içimizde biraz daha sevinci yaşamaktayız. Bugün Genel Başkanımızla birlikte programımız Çivril'de başladı. Çivril'deki vatandaşlarımızın Genel Başkanımızı otobüsünden indirerek "Genel Başkanım, lütfen bizi dinleyin, lütfen bu ekonomiye çare olun" dediklerini gördük. Bizi ve Genel Başkanımızı bağrına basan Çivrilli vatandaşlarımıza da buradan yürekten teşekkür etmek istiyorum. Akabinde Denizli'mizin nüfusunun yaklaşık %70'ini oluşturan Merkezefendi ve Pamukkale ilçelerimizde de yine tüm vatandaşlarımızla buluşmaya çalıştık. Denizli'de yaklaşık bir aydır açmış olduğumuz seçim koordinasyon merkezimizin de yine bugün açılışını genel başkanımızla gerçekleştirdik. İnşallah yaklaşan 31 Mart seçimlerinde de Deva Partisi'ni inşallah Denizli'de en iyi yerlere çıkaracağız. Bu saatten sonra da daha öncesinde nasıl olduysa çalınmadık kapı, girilmedik mahalle bırakmayarak Denizli'de devasını arayan tüm vatandaşlarımıza inşallah deva olacağız. Tekrar hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Denizli Büyükşehir Belediye Başkan adayımız Sayın Mehmet Mirza Bey'in kürsüye teşriflerini arz ediyorum alkışlarınızla.
4 yıl önce bu parti kurulduğunda hemen internetten başvurumu yaptım.
Tabii 4 yıl sonra bir Büyükşehir Belediyesi adayı olacağımı hiç düşünmemiştim. Ama siyasete girince, hele hele bazı yerlerin yangın yeri olduğunu görünce de bazı şeylere talip olmanız gerekiyor. Bazı makamlara talip olmanız gerekiyor. Değerli il başkanımız ve teşkilatımızdaki arkadaşlarımızın önerisiyle Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na aday oldum. Yaklaşık 3 haftadır ilçelerimizi geziyoruz, merkezdeki esnaflarımızı geziyoruz. Dün Güney'de başladık, Güney Pazarı'nda başladık. Sonrasında Çalpazarı, sonrasında Bekilli'ye uğradık. Güney'de yaşadığım ilginç bir anıyı anlatmak istiyorum bu gece. Broşürlerimizi bastırdık. Sayın Genel Başkanımızla benim fotoğrafımın olduğu bir broşür. Yaşlı, 70-80'li yaşlarda bir yaşlı amcamıza broşürü uzattığımızda şöyle fotoğrafa baktı, Genel Başkanımızın fotoğrafını görünce gözlerindeki ışıltıyı gördüm ve bu bizim adam dedi. Problemleri çözecek olan kişinin aslında kim olduğunu herkes biliyor. Biz de bu problemleri çözmeye talibiz. Desteklerinizi bekliyoruz. Gecemize hoş geldiniz. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Teşekkür ediyorum.
Ve şimdi de konuşmalarını yapmak üzere duruşuyla, beyefendi kişiliğiyle gönüllere taht kuran, bizlere yol açan Deva Partisi'nin kurucu genel başkanı Sayın Ali Babacan Bey'in kürsüye teşriflerini arz ediyorum alkışlarınızla efendim.
Deva Partisi'nin çok değerli Genel Merkez Kurul üyeleri, değerli İl Başkanımız, değerli Bakanımız, değerli teşkilat mensuplarımız, sivil toplum kuruluşlarımızın, iş dünyamızın değerli temsilcileri, değerli basın mensupları, soframızı büyüten, bizlere eşlik eden kıymetli misafirlerimiz, hanımefendiler, beyefendiler, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ramazan böyle büyük sofralarla, kalabalık masalarla güzel. Ramazan soframızı büyüttükçe, yemeğimizi paylaştıkça bereketli. Rabbim tüm milletimize hep böyle güzel, kalabalık sofralar nasip eylesin. Değerli misafirler, değerli arkadaşlarım, dün Ramazan'ın ilk günüydü. Dualar edildi, ilk sahura kalkıldı, ilk iftar yapıldı. Fakat Ankara'da bir masaya Ramazan neşesi gelmedi, gelemedi. Ankara'da uğradığı suikast sonucunda hayatını kaybeden Sinan Ateş'in babası Musa Ateş geçtiğimiz gün hayatını kaybetti.
Musa Ateş oğlunun faillerinin ortaya çıktığını göremeden, faillerin ceza aldıklarını göremeden hayatını kaybetti. Ankara'da bir sofrada Ramazan bir kişi daha eksik başladı. Ankara'da bir sofra Ramazan'da bir Sinan Ateş, bir de Musa Ateş eksiğiyle başladı. Musa Bey'e Allah'tan rahmet, acılı ailesine, yakınlarına başsağlığı diliyorum. Bakın arkadaşlar, Ankara'nın başkentin orta yerinde çeteler bir cinayet işledi. Ankara'nın ortasında gencecik bir adam, bir baba, bir kardeş katledildi. Ankara'nın ortasında Sinan Ateş öldürüldü. Bu suikastla ilgili ortada henüz bir iddianame bile yok. 14 ay geçti. Sürekli savcılar değiştirildi. Daha iddianameyi yazacak bir savcı yok ortada. Adalet bilerek, isteyerek geciktiriliyor. Herkes olan bitenin, hakikatin farkında. Sinan Ateş cinayeti şu anda örtbas edilmeye çalışılıyor. Birileri suikastın zanları serbest kalsın diye uğraşıyor. Kim oldukları belli. Yıllardır bu işi yapanlar, yıllardır ülkeyi krizden krize sürükleyenler. Çetelerle dirsek teması içinde olanlar, çeteleri içine alanlar. Dükkanlara çökenler, iktidara çökmeye çalışanlar. Bunlar şimdi de Sinan Ateş suikastını örtbas etmeye çalışıyorlar. Herkes görüyor, biliyor fakat susuyor. Ne acı ki arkadaşlar, zamanında birlikte yol yürüdüğümüz iktidardakiler tüm bunlara şu anda göz yumuyorlar. Öte yandan AK Parti'ye gönül vermiş, AK Parti'nin içindeki vicdanlı insanlar da her şeyi biliyor, izliyor. Ama şimdilik susuyorlar. Bu cinayetin üstünün örtülmeye çalışıldığını biliyorlar. Buradan, bu Ramazan akşamı, bu sofradan kendilerine seslenmek istiyorum. Tarihteki yerinizi alın ve bu çetecilere karşı gelin. Olmaz deyin. Vicdanımız, ahlakımız, inancımız buna el vermez deyin. Şu mübarek Ramazan ayında haksızlığa karşı durun ve çıkın konuşun. Çünkü biliyoruz ki haksızlık karşısında susan dilsiz şeytandır. Ben buradan bir kez daha Musa Ateş'e Allah'tan rahmet diliyorum. Ailesine sabır ve başsağlığı diliyorum. Şimdi olmasa da ileride er ya da geç adalet yerini bulacak. Sinan Ateş'in katilleri de arkasındaki çeteler de adalet önünde hesap verecekler.
Değerli arkadaşlar, ülkemizde şu anda rahatça geçinebiliyorum, benim sorunum yok diyen insan neredeyse kalmadı. Asgari ücretlisi de geçinemiyor, emeklisi de geçinemiyor. Memuru da geçinemiyor, esnafı da. Çiftçisi de geçinemiyor, işçisi de. Öğrencisi de geçinemiyor, işletmecisi de. Ev almak, araba almak şu anda nüfusumuzun kahir ekseriyeti için bir hayal oldu. Zamanında ev alan, araba alan aileler, benim oğlum, torunum herhalde hayatı boyunca hiç bir araba sahibi olamaz, ev sahibi olması imkansız diyorlar. Ve Cumhuriyet tarihinde ilk defa bir nesil kendinden sonra gelen neslin refahının düştüğünden daha da düşeceğinden endişeleniyor. Bu hiç olmamıştı Türkiye'de, bakın ilk defa oluyor. İlk defa bir nesil kendinden sonraki nesillerin daha kötü şartlarında yaşadığını görüyor ve daha da kötüleşeceğinden endişe ediyor. İnsanlar alacakları peynirin, zeytinin artık hesabını yapmak zorunda kaldılar. Yumurta taneyle satılmaya başlandı. Değerli misafirler, değerli arkadaşlarım, ilk öğretim çağında bize ne öğrettiler? Türkiye misafirperver bir ülkedir dediler, değil mi? En önemli özelliğimiz dediler. Gidilen bir evde yemek yemeden kalkılmaz dediler, değil mi? Bugün insanlar iftara birilerini çağırırken iki kere, üç kere düşünmek zorunda kalıyor. Haksız mıyım? Markete, pazara giden herkes görüyor. Küçücük bir tereyağının 70-80 liraya çıktığını görüyor. İnsanlar artık kırmızı eti geçtim, tavuk eti bile alamıyor. Bugün Pamukkale'deki SKM açılışında geldi bir vatandaşımız aynen bu ifadeyi kullandı. Ben gecenin ikisinde üçünde ucuz et kuyruklarında bekleyen yemekleri söyleyince dedi ki onlar yine şanslı. Tavuk eti bile alamıyor artık bu millet dedi. Ve insanlar birbirinden uzaklaştı. Nerede o eski Ramazanlar derlerdi ya büyüklerimiz, tam da öyle oldu. Nerede o eski Ramazan sofraları, nerede o bolluk bereket? Şu andaki iktidar maalesef herkesi yoksullukta eşitledi. Bunun sosyal sonuçları da çok ağır olmaya başladı. Her türlü yasa dışı kumar, fuhuş, bahisler, internette oynanan oyunlar, paralı kumar, bahis memlekete tavan yaptı. Gayrimeşru olup olmadığına bakmaksızın hızla zengin olma, köşeyi dönme anlayışı yaygınlaştı. Toplumumuzun dokusu şu andaki ekonomik şartlar altında çürüyor.
Tüm bunlara şahidiz arkadaşlar ama umutsuz da değiliz. Asla umudumuzu kaybetmeyeceğiz. Bu büyük ve güzel ülkemiz için hep beraber çalışmaya devam edeceğiz. Sofralarımız büyüsün, bereketli günlerine kavuşsun diye il il, ilçe ilçe, mahalle mahalle çalışacağız. İnşallah bu günleri de hep birlikte dayanışma içinde çözüm üreterek, siyaset üreterek ve çalışarak atlatacağız. Çocuklarımıza zengin ve özgür bir Türkiye bırakacağız. Bütün bunların hazırlıklarını yaptık. Binlerce sayfalık Türkiye'de aklınıza gelen her türlü sorunun çözümü için her türlü hazırlığı yaptık. Türkiye'nin devası dediğimiz bu kitap altında da, bu ansiklopedi altında da hepsini topladık. Eğitimden sağlığa, ekonomiden hukuk adalete, dış politikadan güvenliğe, aklınıza ne gelirse ama ne gelirse çözümü var. Hiçbir şey çözümsüz değil. Ve hepsini konunun uzmanlarıyla çalıştık. Her konuda en iyi kimse getirdik, onu davet ettik, beraber çalıştık ve her konuda çözümleri hazırladık. Ve pırıl pırıl bir kadroyu hazırladık çok şükür. Hem planlar, projeler hazır, hem de kadrolarımız hazır. Ben şimdi bütün bu duygular içerisinde Ramazan'ı tekrar tebrik etmek istiyorum. Bir kez daha soframızı büyüttüğünüz için teşekkür ediyorum. Ama sözlerime son vermeden önce de şöyle çalışma arkadaşlarımı bir sahneye davet etmek istiyorum. Öncelikle İl Başkanımız Bekir Bey'i şöyle bir sahneye alalım. Değerli Bakanımız, Genel Başkan Yardımcımız Selma Aliye Kavaf Hanım'ı hemen sahneye alalım. Ve Büyükşehir Belediye Başkan adayımız Mehmet Mirza Bey'i sahneye alalım. Aynı zamanda ilçe belediye başkanlarımıza şöyle bir tek tek sahneye davet edelim arkadaşlar.
Evet, sefere talip olan ilçe belediye başkan adaylarımızı sahneye davet ediyorum. Alfabetik sıralamaya göre efendim. Çal Belediye Başkan adayımız Sayın Sultan Dikici Hanımefendi'yi sahneye davet ediyoruz. Çameli Belediye Başkan adayımız Sayın Mehmet Emin Baş'ı sahneye davet ediyoruz. Çardak Belediye Başkan adayımız Sayın Cengiz Demirel'i sahneye davet ediyoruz efendim. Çivril Belediye Başkan adayımız Sayın Recep Karabulut'u sahneye davet ediyoruz. Güney Belediye Başkan adayımız Sayın Adile Abacı'yı sahneye davet ediyoruz. Honaz Belediye Başkan adayımız Sayın Sinan Timur'u sahneye davet ediyoruz.
Kale Belediye Başkan adayımız Sayın Yasemin Dağ'ı sahneye davet ediyoruz efendim. Merkez Efendi Belediye Başkan adayımız Sayın Fesih Can'ı sahneye davet ediyoruz. Pamukkale Belediye Başkan adayımız Sayın Mustafa Sezer'i sahneye davet ediyoruz. Sarayköy Belediye Başkan adayımız Sayın Özlem Aslı Türk'ü sahneye davet ediyoruz. Ve son olarak Serinhisar Belediye Başkan adayımız Sayın Mehmet Gök'ü sahneye davet ediyorum efendim alkışlarınızla.
Evet, ben tekrar huzurlarınızda bütün belediye başkan adaylarımıza başarılar diliyorum. Türkiye için, Denizli için pırıl pırıl tertemiz bir kadro oluşturduk. Ve Denizli hazır, Türkiye hazır, Deva hazır diyorum. Tekrar hepinizi saygılarımla, sevgilerimle selamlıyorum. Ailelerinize, dostlarınıza da gönül dolusu sevgilerimi, selamlarımı iletmenizi özellikle rica ediyorum. Sağ olun, var olun diyorum.